Kerem çok etkili. Buna sonuna kadar katılıyorum ama eğer bana son 3-4 maçtaki performansını sorarsan Kerem'in sezon başından beri yakaladığı, hatta geçen sene de yakaladığı grafiğin altında olduğunu düşünüyorum. Ama oyun mantalitesi olarak mutlaka ve mutlaka inanılmaz bir geçen seneyle arada fark var. Bir kere bunun bir bireysel oyun değil, bunun bir takım oyunu olduğunu Okan Hoca ve ekibi ona gerçekten ezberletti.
Belki Icardi de biraz ezberletti.
Tabii çünkü ben kafamda bir Kerem Aktürkoğlu fotoğrafı nasıl çizersiniz, resmi nasıl çizersiniz derseniz şöyle derdim geçen seneye kadar. Yetenekli, adam eksiltme özelliği olan, işte süratli sayarsınız. Ama hep final pası tercihlerinde hata yapan bir Kerem Aktürkoğlu vardı. Yanında oynayan santrafor hüviyetli oyuncuların Allah'tan sabır dilemesi gerektiğini düşünürdüm. Çünkü koşu yapıyorsunuz onunla birlikte, zordur. Bakın Kerem'in asistine yetişmek çok zordur. Çünkü Kerem kopuyor gidiyor.
Bir de hocam şöyle bir problem vardı yalnız.
O zaten hızlı.
Yani
Hatırlarsanız onu çok tamamlayabilecek santrfor eksiği de vardı Galatasaray'ın bir
Evet.
tabii bu bir Gomis değildi mesela.
tarafta.
Hani nasıl Gomis değildi? Zaman zaman Galatasaray takımının bile ikinci bölgeye kadar çekilip rakibini beklediği maçlar olabiliyor. Maçın 90 dakikasını hep 3.
Tabii.
bölgede oynayamazsın.
Yani oyunu soğutacaksınız, ileri çıkacaksınız.
Tabii mutlaka. Orada bir mesela kontratak oyununa dönüşüyor. Hani geçiş oyunu diyorlar ya, ben hala eski kafa kontratak oyununa gittiğiniz zaman şimdi kopuyor gidiyor Kerem.
Evet.
Ya savunma yakalayamıyor ki onu. Senin takım arkadaşın nasıl yakalayacak? Hani düşünsene Gomis gidecek. Kerem'den önce ceza alanının içine girecek veya onunla paralel girecek offside'e girmesin diye ve gol vuruşu pozisyonu alacak. Mümkün değil, yakalayamazsın. Icardi de aynı sorunu yaşıyor ama şu var. Şimdi artık biraz daha dediğin gibi o ikililer oluşmaya başladı. Icardi ile mesela şu son attırdığı golde tamam güzel bir asist ama asist öncesi rakipten gelen topu eğer orada Icardi'ye vermezse de zaten hoca olsam sağdan alırım. Evet. Icardi öyle bir boş kaldı ki atmak zorundasın onu
Tabii.
Ve bomboş tekte bırakmanız lazım.
oraya. Ama çıplak gözle izlediğiniz zaman Icardi'nin de bazı maçlarda çok gerildiğini ama inanılmaz derecede yansıtmadığını, bu da takımdaşlıktan ve arkadaşlıktan geçtiği için söylüyorum bunu.
Evet.
Her zaman böyle olur mu? Şampiyonluğa giderken böyle olur. Ama biraz şampiyonluktan koparsanız tartışmalar
Evet.